Kalis sen kendinde değilsin. Davut'u bırak. Avrupa'da bir sürü iş var. Hadi git oraya benim için hallet onları. Kurtul şu kavgadan. Kral sen ol.
Kral sen ol derken ne demek?
Kendi işinin patronu ol. Birlikte büyüyelim demek.
Anladım ben onu. Davut'un gölgesinden kaç git kurtul diyorsun yani.
Hoppala. Ağzıma lafı yapıştırıyorsun. Öyle bir şey mi dedim şimdi ben?
Herkes ne düşünüyor ben görebiliyorum. Alex Kalis. Davut olmasa okulu bile bitiremezdi. Davut da Davut, Davut da Davut.
Senin derdin sadece kapı değil belli ki. Bilmediğim bir şey mi oldu?
Oldu. Otuz sene önce orada oldu. Kapıdaki her tuğla, oradaki her ağaç, orada alınan her nefes ihanet kokuyor. Tüm bu düzen yerle bir olmadan ben rahat edemeyeceğim.